Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince tariflere hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün mor lahana turşusu yapacağız inşallah. Güzelce doğrayacağız, parçalara ayıracağız. Evet, hepsini doğradık lahanamızın. Şimdi bir yemek kaşığı kadar tuz atacağız arkadaşlar. Bunu bir güzel ovacağız. Tuzun her tarafına gelmesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, güzelce tuzuna ovduk. Şimdi kavanozlarımıza dolduracağız. Bayağı bir yumuşadı.
Böyle bastıra bastıra olursak daha güzel olur. Evet. Evet arkadaşlar. Kavanozlarımıza bastık lahanamızı. Şimdi burada suyumuz var. Bir su bardağı üzüm sirkemiz var. Böyle 2-3 tane de adet de böyle limon tuzu atacağım arkadaşlar. Karıştıralım. Evet. Evet, kapaklarımızı da kapatalım. Arkadaşlar böyle şeyler yaparken kullanılmamış kapaklar kullanalım. 3 geri, bir ileri. Evet. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Deneyip yorum yazarsanız. Evet arkadaşlar, bunu buzdolabımıza kaldıracağız. Bu 3-4 gün sonra yenmeye hazır. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.